Merhaba arkadaşlar, bugün yirmi üç Nisan Cumartesi. Hepinize keyifli bir hafta sonu ve bol şanslar diliyorum. Ayrıca tüm çocuklarımızın da yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bugün Ankara yetmiş beşinci yüzyıl Hipodromu'nda sekiz koşulu program var. Altılı Ganyan üçüncü koşuyla saat on beş otuzda başlayacak. iki bin iki yüz metre çim pistte dört ve yukarı yaşlı Arap atları koşacak. on yedi e, handikap on yedi koşu, sekiz at yarışa kayıtlı. E, burada e, hepsinin geliri var aslında. E, ben öncelikle iki numaralı Derdi Yok Nizamettin Demir ile e, yarışın e, en şanslı safkan olduğunu düşünüyorum. Sonra altı numaralı Beyaz Adam Ayhan Kurşun'la, dört numaralı Bütünay Ahmet Çelik'le, yedi numaralı Tanır Bey Vedat Abiş'le e, ve üç numaralı Dizdarım e, Aziz Akdemir'le e, yazılması gereken bir safkan. E, sıralamam iki, altı, dört, yedi ve üç olacak. E, yani beş atı yazdım. Dışarıda da üç at kalıyor ki Kanarhan e, son üç yarışında iki dört iki çok e, iyi bir performans sergiledi. E, ama burada biraz e, plase ya da sürpriz atın geleceğini düşünüyorum. Ondan dolayı şablonuma ilave etmedim. Sıralamam iki altı dört yedi üç olacak. Ankara'da Altılı Ganyan'ın ilk ayağında. Bugün iki tane tekim var. Biri burada, e, diğeri de dördüncü ayakta olacak. E, burası bin dört yüz metre çim pistte üç yaşlı İngiliz atlarının koşacağı kısa vade dokuz bir koşu. yedi numaralı Bangır Bangır ve sekiz numaralı Enter yarış ekürü olarak katılacak. Ee, tek olarak söyleyeceğim safkan da Ahmet Çelik idaresindeki beş numaralı Kaptan Bersis olacak. Son yarışında buradaki rakibi altı numaralı Gökdeniz'imin önünde birincilikte tamamladı. Ve o koşusu şahaneydi. Yani rakip kim olursa olsun geçilmeyecek gibi bir hali vardı. E, o formunu bu yarışa da e, yansıtırsa bence yine e, kazanacaktır. Banko olarak öneriyorum beş numaralı Kaptan Bersis'i. Ankara'da beşinci koşu altılı Ganyan'ın da üçüncü ayağı olacak. Saat on altı otuzda start verilecek. üç yaşlı İngiliz atlarının bin dört yüz metre kum pistte koşacakları handikap on beş koşu, yedi at yarışa kayıtlı. Ee, üçünü değerlendirmemi aldım.
İlki beş numaralı Minerva McGonagall ki bir üstteki koşu Kaptan Berses'in ekürüsü. Özcan Yıldırım ile e, bu yarışı kazanacaktır. E, son e, koştuğu çim yarışı ölçü almamak lazım. E, kumda iki ve birinciliği var ve iyi derecelerle e, yaptı bunu. E, benim favorim beş numaralı Minerva McGonagall. Rakip olarak önereceğim isim iki numaralı Dulat olacak. Ki sık sık startta kalıyor. E, kaldığında da epeyce fazla kalıyor startta. Eğer bugün startta kalmaz ise bu yarışın diğer bir şanslı atı. Ve son olarak da e, dört numaralı Vivo Perlia e, yine yarışın şanslı bir ismi olacaktır. E, ilk koşusunda e, çok iyi bir performans sergiledi ve meydandan çıktı. E, bugün de iyi koşmasını, yarışı e, kazanmasını bekliyorum. beş, iki ve dördü ayırmadan yazmanızı öneririm arkadaşlar. Altıncı koşuya geldiğimizde e, Sağlık Bakanlığı'nın sağlık çalışanları adına düzenlenmiş olduğu kupalı bir koşu A üç klasında dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin beş yüz metrede koşacak kupa için. E, kumun çok iyi atları burada e, buluştu. Çok iyi bir yarış olacağı muhtemel. E, ki burada da e, tek olarak önereceğim safkan olacak. O da Gökhan Kocakaya idaresindeki beş numaralı Osman Bey. Son altı yarışının dördünü kazanmış bir safkan. Ki burada hepsi birbirinden iyi. Yani Ökehan da son iki yarışını kazandı. dört numarada baktığımızda üçüncülüğü yok. Ki altı numara binicilere de baktığımızda sürekli Jokey Özcan Yıldırım'la, beş numaralı da Gökhan Kocakaya, dört numaralı Halis Karataş yine Ökehan'ı değişti. E, Ahmet Çelik son yarışlarını Ahmet Çelik'le koştu. Ökehan bugün e, bir numaralı King Berkay'ı tercih etti. E, yani bir değişen jokey olarak bir numara diyebiliriz ki bir numaraya da e, İşman Çizik de bindi daha önce. Burada bir değişiklik oldu. Diğerlerinde her zamanki binicilerle koşacak. Ama Osman Bey çok formda, çok iyi yarışlar çıkartıyor. E, çok zor bir yarış tabii. Hepsinin geliri var. E, ben beş numaralı Osman Bey e, yarışı kazanmasını bekliyorum. Tek olarak öneriyorum. yedinci koşuya geldiğimizde dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin dört yüz metrede koşacaklar. Şartlı dört koşu ve yedi at yarışa kayıtlı. E, ben dört tanesini yazmaktan yanayım.
İlk olarak e, Müslüm Çelik idaresindeki üç numaralı Tumbul Çiçeği son yarışını kazandı ve e, yirmi gündür de dinleniyor. E, bugün de kazanmaya yakın Kaysbert temsilcisi. E, rakip olarak Özcan Yıldırım idaresindeki yedi numaralı Ova Kartalı. Sonra bir numaralı Kösef Vedat Abiş idaresinde, o da yirmi gündür dinleniyor. E, son olarak da altı numaralı Kadhan. E, bu yıl bir kere koştu, Antalya'da ikincilik yaptı. dokuz yaşındaki Turbo temsilcisi Ahmet Çelik idaresinde yine şanslı olabilecek bir diğer attır. Buradaki sıralamam üç, iki, bir ve altı arkadaşlar. Ankara'da Altılı Ganyan'ın son ayağı sekizinci koşuyla start alıyor. Saat on sekizde üç yaşlı İngiliz atları bin dört yüz metre kum pistte meydandan çıkmak için koşacaklar. altı numaralı Yupon ile on bir numaralı Summer Rose ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada tabii beş numaralı Vulcan üç koşu koştu ve üçünde de ikincilik yaptı. Son iki yarışını Halis Karataş'ta koştu. Bugün de yine Halis Karataş'ta koşacak. Epeyce önde olan bir safkan. Ama yine de bugün de işinin zor olacağını, çok sert rakiplerinin olduğunu düşünüyorum. İlk olarak bir numaralı Brave Soldier önce Adana'da sonra İstanbul'da, bugün de Ankara'da piste çıkacak. İlk birinciliğini kazanmak için sert rakibi olacaktır beş numaralı Vulcan'a. Sonra dokuz numaralı Sefam olsun Mert Ali Solmaz ile Smart Ruby'nin kır temsilcisi. İki yarışı da çok iyi, tatminkar. E, tercihli start isteyen safkanlardan biri. E, sekiz numaralı Best Steps de tercihli start istedi. on numaralı Star Life gibi. E, ben dokuz numarayı da e, yazmak gerektiğini düşünüyorum. Sonlarda e, çok düzgün aksiyonlarla geliyor. E, ve son olarak da e, sürpriz yapabileceğini düşündüğüm dört numaralı The Wall Derviş Ağa temsilcisi Müslüm Çelik'le yarışa katılacak. E, ilk koşusunda altıncılık yaptı. E, pek de iyi olmasa da e, otuz bir gündür de hazırlanıyor. E, bugün iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Ee, Ankara'daki son ayaktaki sıralamam beş, bir, dokuz ve dört arkadaşlar. Ee, Ankara ile ilgili değerlendirmelerimi bitirmiş oldum. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun.